Onu soruyorum ya, hangi cümlem ya? Çok güzel şeyler yapıyoruz. Bakın Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Bulamazsınız.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsan, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsan bir bildiğim var herhalde. Söz veriyorum, türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız. Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile.
Ben bunları bilmez miyim? Ya ben eski maliyeciyim, eski hesap uzmanıyım. Mal nasıl götürülür senden çok daha iyi bilirim. Bakanlar Kurulu neden kaldırıyoruz?
Aslında kaldırmıyorlar. Yani hani düzenlemede bir Bakanlar Kurulu kabine var.
Bakanlar yok mu efendim sistemde?
Efendim?
Bakanlar yok mu sistemde?
Efendim, bakanların olup olmayacağına başkan karar verecek. Hiç bakan atamayabilir.
Böyle bir şey gerçekçi buluyor musunuz?
Nasıl olabilir böyle bir şey efendim? Yani hiç bakan atamadan
Atayacaktır diye bir düzenleme var mı?
Nasıl yönetilebilir bakanlar olmadan?
Efendim?
Yani bakanlar olmadan, yani bir enerji bakanı, bir çevre bakanı veya neyse.
Ona kararı başkan verecek.
Dışişleri Bakanı.
Başkan arzu ettiği kadar bakanlık oluşturabilir.
Anayasa değişikliklerinde bakanların isimleri daha önceki değişikliklerde var mıydı?
Var mı?
Bakan isimleri, yani bakanlıklar söyleniyor muydu?
Hayır.
Söylenmiyor.
Hayır.
Söylenmiyor.
Bana hiçbir şey olmaz, onu söyleyeyim. Olan yine size olur.
Dediği bakanı da getirebilir. Hatta bakanlar kurulunu da getirebilir. Söz veriyorum, tek başıma çıkacağım. Çünkü ben her konuyu bilirim.
Bütün bakanlar kuruluna karşı tek başına çıkacaksınız ve o bakanların konularını bakanlardan daha iyi mi bileceksiniz?
Hayır. Öyle bir iddiam yok.